Aslında çalışmalar her alanda yoğun bir şekilde devam ediyor. Bizler de ekibimizle beraber her alanda ilgili görevli arkadaşlarımızla beraber bu çalışmaları yakinen takip edip bunlara vaziyet etmeye gayret ediyoruz. Burada tabii birkaç sektör var hep konuştuğumuz. Ben bugün özellikle inşaatlardan başlamak istiyorum. Çünkü insanlarımıza umut veren, yaptığımız çalışmaların pozitif yönlü olanları özellikle kalıcı konutların inşaatları. Dün de aslında katılmak arzu eden, vakti olan tüm basın mensuplarımızı malum o bölgeye bir götürdük. Yani inşaatlarımızı görme imkanı buldu arkadaşlarımız da. Oralardaki çalışmaların boyutunu, geldiği noktayı hep beraber tecrübe ettik. Ben birkaç veriyi tekrar burada belirtmek istiyorum, yenilemek istiyorum öncelikle. Şimdi il genelinde arkadaşlar toplam 41.324 konut, kalıcı konutla ilgili inşaatlar devam ediyor. Bunun bir kısmı kırsal konutları. Toplamda yaklaşık olarak 6.550 tanesi kırsal konutu. Bunlardan çok ileri noktalara ulaşmış olanlar var. Çok başlama aşamasında olanlar var. Planlaması yapılanlar, bugün yarın başlayacak olanlar var. Ama şunu söyleyeyim, bunların sebebi yani farklı ilerleme seviyelerinde olmalarının sebebi tamamen köylerde yer seçimiyle ilgili yaşadığımız sorunlardır.